Bu arada Di Giorgio'nun arabasını hallediyor musun? Başına ekşimesin.
Merak etme, bir şey olmaz.
Alberto beni bu arabanın üstünde bir yakalarsa canımı okur.
Tek kelime söylemeye hakkı yok. Dinle Martin, fazla hızlı gitmeden iki tur at. Şimdilik sana yeter.
Tamam tamam, merak etme.
Motoru daha yeni tamir ettim. Yeniden dağılmasını istemiyorum, tamam mı?
Merak etme diyorum.
Sana güveniyorum, yine de söyleyeyim dedim.
Tamam.
Bak Martin, bozarsan seni öldürürüm.
Bozarsan beni öldürürsün.
Tamam hadi. Umarım sana uğurlu gelir dostum. Hadi bakalım.
Günaydın hanımefendi.
Günaydın Rosa, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Martin nerede?
Ee, bilmiyorum, ben geldiğimde çoktan gitmişti.
Ya.
Ee, size güzel bir kahvaltı hazırlayayım.
Ah, hayır hayır hayır, teşekkür ederim Rosa. Aslında ben bu gece burada kalmak yerine eve dönmek istiyorum. Aa, sana bir şey soracağım. Martin e, burada yokken e, e, onu arayan oldu mu? Yani e, mesela benim tanımadığım bir kız falan.
Şey, hayır. Daha doğrusu sorunuzu anlayamadım.
E, kızlar işte canım. Onu arayan kızlar oldu mu?
Aa, bilemiyorum. Yani bunu pek hatırlamıyorum. Hem e, bana sorarsanız böyle konular sadece ikinizi ilgilendirdiği için sadece Martin'e sorsanız daha iyi olur. Gerçekten kahvaltı etmek istemiyor musunuz?
Hayır Rosa, teşekkür ederim.
O zaman izninizle.
Evet.
Günaydın. Günaydın. İyi günler.
Günaydın.
Günaydın. Burada neden bu kadar çok kız var?
Neden olacak? Yeni bir sekreter için ilan verdik.
Güzel, hepsini alalım.
<laughs> İriarte konusunu araştırdım. Miguel de işin içindeymiş, biliyor muydun?
O kadar da abartma Alfredo. Miguel benim kuzenim. Ve Miguel ne bana ne şirkete zarar verecek hiçbir şey yapmaz.
Yanılıyor olamaz mısın?
Hayır. Hayır, bu konuda yanılıyor olamam. O benim hayatta olan tek akrabam.
Ne derler biliyor musun? Akrabanın akrabaya ettiğini...
Ne?
Bence biraz düşün, yalnız kal ve düşün derim bu konuda.
Biliyor musun, bazen anneme çok benziyorsun.
Ama ben senin annen değilim, ben bir dostunum.
Çok uğraştım biliyorsun. Benim de ailem var diye bilmek için bunu biliyorsun.
Biliyorum ama bundan tam yedi yıl önce Andrea...
Zor günlerdi ama başa çıktım.
Çıktın oğlum.
Günaydın beyler, umarım bu sabah iyisinizdir.
Günaydın.
Evet, günaydın.
Bugünü o kızların saçlarını yolmakla geçirecek gibisin.
Hiç ilgisi yok Martin. Onların her biri estetik harikası. Hiçbir yerleri doğal değil bir kere. Ben anlarım.
Ne istiyorsun Mercedes?
Teresa Gil aradı. Hani şu dernek var ya.
Derdi ne?
Ah, inanmazsın. Yemek odasının tavanı tepelerine yıkılmış.
Yapma.
Şu hale bak, şu odaya bak, rezalet. Tamamen bir rezalet. En azından duvarların hala yerinde. Ne var? Şu topu bırakamaz mısın? Bari camlarımız sağlam kalsın, öyle değil mi?
Evet. Lütfen. Tamam. Lütfen. Pembeden bitirelim.
Laura.
Ne var?
Gelsene.
Nereye?
Gel diyorum.
Tamam, siz devam edin. Hemen geliyorum. Yine ne var?
Şu gelene bak.
Mahkemenin yolladığı kadın bu. Olamaz.
Teresa ile konuşmalarını dinlememiz gerek.
Buna göz kulak ol.
Tamam.
Bugün biraz gerginim ama görüyorsun değil mi? Çatı bir anda tepemize çöktü. Tanrım, bu korkunç.
Ay evet anlıyorum. Aslında önce aramam gerekirdi ama her şeyi bizzat görmek istedim. Çünkü bir de Fernandez'lerle ilgili bir takım yeni gelişmeler var.
Aa, hadi gelin, gelin. Gelişmelerden kastınız nedir?
Aslında bunu nasıl söylesem bilmiyorum ama bir aile çıktı.
Aile mi? Ama nasıl olur? Yargıç kardeşlerin ayrılmalarına nasıl karar verir? Bu konuyu son toplantıda konuşmuştuk.
Biliyorum Teresa, hepimiz aynı fikirdeyiz ama sen de biliyorsun, son kararı o veriyor.
Merhaba, ben iş görüşmesi için geldim. Sekreterlik için. İyi günler. Ben çalışanlarınızdan Kimberly'nin bir arkadaşıyım.
Anne dur dur.
Ne var?
Ha, Monita'yı bulamıyorum. Nerede?
Ben nereden bileyim, buralarda bir yerdedir.
Hayır, etrafa baktım, buralarda değil. Nerede?
Odasına baktın mı? Uyuyor olmasın sakın.
Sokakları aradım diyorum. Odasına bakmaz mıyım?
Ben falcı değilim, sevgilinin nerede olduğunu bilmiyorum.
İster misin buradan temelli gitmiş olsun? Ha, ama neden?
Aa, daha neler artık.
Ama neden?
İyice saçmalıyorsun, korkuyorsun değil mi? Gider diye korkuyorsun.
Ha, kim, ben mi?
Evet bak, bu sana ders olsun. Bir daha onu azarlarken bunu düşün. Üzüp ağlatırken de, meraktan çıldırtırken de.
Ben? Aa, yapma. Duyan da beni canavar sanacak. Sadece merak ediyorum.
Aa, sana iyi merak etmeler.
İnanmıyorum. Bir de öz annem olacaksın. Kimin tarafındasın? Söyle, onun mu benim mi?
Pekala, sizlere dağıttığım bu formların hepsini doldurmanızı istiyoruz. Lütfen büyük harflerle ve lütfen okunaklı yazalım. Ayrıca bu binada sigara içilmez. Evet, kim geliyor?
Ben.
Çok güzel, lütfen beni takip edin. Diğerleri tek sıra olup beklesin. Herkesi tek tek alacağım. Gelin bakalım.
Merhaba, ben sekreterlik için başvuruda bulunacaktım.
Monita.
Aa, nasılsın?
E, iyiyim. Tanrım, ne kadar da güzel olmuşsun.
Sahi mi?
Evet.
Diğer kızlar da güzel mi?
Aa, evet ama önemli olan Mercedes'in ne düşündüğü. Seni beğenmezse gözünün yaşına bile bakmaz, üzgünüm. Ne yazık ki.
Demek ki gözüne girmek zorundayım, öyle mi?
Evet ama zor. Mercedes biraz zor beğenir. Ayrıca biraz da komplekslidir. Kadın düşmanı demek istemiyorum.
<laughs> Teşekkür ederim. Bana bundan daha güzel moral veremezdin.
Ah.
Bana şans dile.
Hayır dur, gitme bir dakika. Çok güzelsin. Evet e, burada bekle. Gidip doldurman gereken formu getireyim. Bir yere ayrılma da sıranı kapmasınlar, tamam mı? Hemen geleceğim canım. Bekle beni.
Teşekkür ederim Kimberly.
Martin dur biraz, ceketin tozlanmış.
Ha, boş ver, önemli değil. Tavana hemen el atmamız gerekiyor. Acele edersek kısa sürede yeniletebiliriz.
Evet, umarım bitene kadar yağmurlar başlamaz, yoksa mahvoluruz.
Evet, gerçekten çok haklısın.
Ah, olamaz.
Ha, dinle, merak etme, tamam mı? Bunu halledeceğiz. Bugün buraya hem işçileri hem malzemeleri göndereceğiz.
Hayır, hayır, hayır. Bölgede bağış toplamaya başladık zaten, zahmet etme.
Asıl sen zahmet etme Teresa. Bu işi aramızda halledebiliriz.
Gördün mü Silvio, bile sponsorumuz yok diyorduk. Bizimki en yakışıklı sponsor. O bir erkek melek.
Teresa, seninle konuşmamız gerek.
Hem günaydın deme hem de izin alma, nasıl yani?
Günaydın ve izninizle. Şimdi konuşabilir miyiz?
Konuşamayacağız, çok işim var.
İşin olup olmaması beni ilgilendirmiyor. Yargıç hani üçümüzü ayırmayacaktı, söz vermişti.
Bunlar şıksa ben de top modelim. Bunlar da ağaç değil.
Geldiğiniz için teşekkür ederiz. Sizi ilk fırsatta arayacağız. Evet, sıra kimde?
Sıra bende. İyi günler. Ben buraya sekreterlik işi için görüşme...
Bir dakika, sıranı bekle, sıra var. Evet, sıradaki.
Ama önce ben geldim.
Olabilir ama sıraya girmek zorundasın. Beklemeye devam et, buyurun.
Sahte sarışın ne olacak?
Bir şey yoktur çocuklar. Yanlış bir şey yapmanız yetmezmiş gibi bir de her şeyi yanlış anlamışsınız.
Hayır efendim, biz her şeyi gayet iyi anladık. Yargıç onu bizden almak istiyor.
Hayır, bu tamamen yanlış.
Hayır doğru, o kadının sana söylediği her şeyi duyduk.
Ben de o kadına yargıçla bu öğleden sonra görüşmek istediğimi söyledim. Anlıyor musun beni?
Ama o kadın ve yargıç bizi umursamıyor.
Sen neler saçmalıyorsun Jose?